Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ayetun ve hadithu fil farkı beynel İslami vel imani. İman ve İslam arasındaki farka dair ayetler ve hadisler. Vakat farrakat ayetul Kur'ani beynel İslami vel imani. Şüphesiz Kur'an ayetleri İslam ile imanın arasını ayırır. Bu ikisine ayrı bir tanım yapar. Kâle Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kâletil a'rabu âmenne. A'rab, Bedeviler dediler ki âmenne. Biz iman ettik. Böyle bir iddiada bulundular. Kul lem tu'minu. Kul sendeki ey Resulüm lem tu'minu. İman etmediniz henüz. Velakin kul ancak şöyle deyiniz. Eslemne. Teslim olduk, Müslüman olduk deyiniz. Velemma yedhulil imanu fi kulubikum. Henüz iman kalplerinize tam girmedi. Ve in tuti'ullaha ve rasulehu. Eğer Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz la yelidkum min a'malikum şey'a. La yelidkum boşa çıkarmaz. Min a'malikum amellerinizden şey'en herhangi bir şeyi boşa çıkarıp iptal etmez. İnnallaha gafurur rahim. Fehaulâ'il a'rabu. Bu iddiada, iman iddiasında bulunan Arabiler, Bedeviler za'amu ennehum mu'minun. Kendilerinin iman ehli olduğunu iddia ettiler. Velakinnel ayete, ancak ayet ethbetet lehumul İslam'e fakat. Onların sadece İslam'ını sabit kıldı ayet. Ve lem tuthbit lehumul iman. Onlar için imanı ispat etmedi. İnnehumul an muslimun. Onlar o an için Müslümandılar. Ve lemmâ yedhulil imanu fi kulubihim. Ama iman henüz kalplerine girmemişti. Ve indemâ yedhulu fi kulubihim. İman kalplerine girdiği zaman seyekunûne mu'minin. İşte o zaman mümin olacaklardı. Burada onların mümin olmayışları küfrünü gerektiren türden bir imansızlık anlamında değildir. İmanın altı ruknunun özellikle kalbinde hakiki manada yerleşmediğini ifade eden bir imandır bu. Bir ifadedir. Yani bunların kalbinde gerçekten Allah ve Resulünün emirlerine boyun eğecek hakiki bir iman. Allah'a iman, meleklerine, kitaplarına, Resullerine, ahirete, kadere iman, kamil manada tasdik anlamında yerleşmemiştir. Ancak onlar zahiren, görünüşleri itibarıyla İslam'ın hükmüne boyun eğmiş, İslam'ın zahir amellerini yerine getiriyor. O dönemin otoritesi olan Medine'deki İslam devletini ne yapıyorlardı? Benimsiyorlardı.
Yani bu ayetin indiği ortama bakıldığı zaman böyle bir hava hakimdi. Ancak gerçek anlamda kalbin kamil tasdikiyle oluşacak bir iman onlar o an sahip değildi. Fakat İslam'a sahipti. Allah Teala onlar hakkında böyle denilmesini uygun görmüştür. Ve kâle Teala, bu da iman ile İslam arasındaki farka ne yapar? Delalet eder. Demek ki bunlar ayrı kavramlar. Bir arada zikredildiğinde özellikle ayrı kavramlar. Yine bir ayette Rabbimiz buyurmakta: İnnel muslimine vel muslimati, Müslüman erkekler ve kadınlar, vel mu'minune vel mu'minati, mümin erkek ve kadınlar. Burada da bir ayrıma gidilmiş. El atfu yektedil mugayyara, değil mi? Atıf ayrılığı gerektirir. Vel kanitine vel kanitati, Allah'a gönülden boyun eğenler, ve sadikine ve sadikati, sadık erkek ve kadınlar, ve sabirine ve sabirati, sabreden erkek ve kadınlar, vel haşi'ine vel haşiati, huşu içerisindeki erkek ve kadınlar, vel mutasaddikine vel mutasaddikati, tasaddukta bulunan erkek ve kadınlar, ve saimine ve saimati, oruç tutan erkekler ve kadınlar, vel hafizine furucehum, iffetlerini koruyanlar, vel hafizati, aynı şekilde iffetlerini koruyan kadınlar, ve zâkirîne Allâhe ketîrâ, Allah'ı çokça zikredenler, ve zâkirâti, bunların kadınları da dahil olmak üzere, a'addallâhu lehum, Allah onlara ne hazırlamıştır? Mağfireten, hem mağfiret bir de ve ecran azime, büyük bir ecir, büyük bir karşılık hazırlamıştır. Fezekeratil ayetul muslimine vel muslimati, ayet Müslüman erkek ve kadınlar zikretmiş. Ve atafet aleyhim, bir de bunlara ne atfetmiş? El mu'minine vel mu'minatı, mümin erkeği ve kadını atfetmiş. Ve delle hâze, bu da şuna delalet eder. Ale et-tegayüri beynel İslami vel imani, İslam ve iman kavramları arasında fark olduğuna delalet eder. Aksi halde birinin zikredilmesi yeterli olurdu. Ve farraka Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beynel İslami vel imani fi duaihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de duasında İslam ve iman kavramlarını birbirinden ayırmış. Fakat ravel Buhari ve Muslimun an İbn Abbasin radıyallahu anhuma'dan aktardığı bir hadisinde şöyle der: Duae Resulullahi indeme dua'u Rasulillahi sallallahu aleyhi ve selleme indeme kâne yekumu yusalli minel leyli. Resulullah Aleyhisselam'ın duası ne zaman indeme kâne olduğu zaman yekumu kıyam ettiğinde yusalli namaz kılmak için minel leyli gece namazına kalkıp kıyamda durduğu zaman Aleyhisselam'ın duası Bundan bahsederken ve min duaihi kavluhu, yine onun duası içerisinde şu kavlinin olduğunu zikreder. Allahümme leke eslemtu derdi aleyhisselam. Ey Allah'ım sana teslim oldum, İslam oldum. Ve bike amentu, ve sana iman ettim. Ve aleyke tevekkeltu, sana tevekkül ettim. Ve ileyke enebtu, sana yöneldim. Burada Allahümme leke eslemtu ile ve bike amentu ayrı zikredilmiş. Neden? İslam ve iman kavramları her biri kendine ait manası olan birer kavramdır. Ve enkara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ayrıca aleyhisselam karşı çıkmıştır ale Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anhuya. İndeme şehide li ahadis sahabeti bil imani. Sa'd bin Ebi Vakkas indeme şehide şahitlikte bulunduğu zaman li ahadis sahabeti bir sahabe hakkında bil imani onun imanına şahitlik ettiğinde aleyhisselam karşı çıkmış. Ve talebehu ondan şunu talep etmiş. En yeşhede lehu bil İslami. Onun hakkında İslam'ına şahitlik edebilirsin. Ama imanına şahitlik etme şeklinde karşı çıkmıştır. Raval Buhari ve Muslimun an Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anhudan aktarır. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e'ata rahten bir ekibe 3 ile 10 arasında bir sayı olarak açıklanır raht. Bir gruba e'ata bir şeyler veriyordu. Zekat mallarından hadisin açıklamasına baktığımız zaman zekat mallarından kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlara ne yapılır? Zekat verilebilirdi. İşte böyle bir zamanda aleyhisselam müellefeti kuluba zekat verirken Sa'd bin Ebi Vakkas oradadır. Enne Resulullah e'ata rahten bir gruba zekat verirdi. Ve Sa'dun calisun. Sa'd bin Ebi Vakkas da orada oturuyordu. Feterake Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhisselam vermedi racülen bir adama içlerinden ne yapmadı? Zekat vermedi. Çünkü aleyhisselam kiminin ilk etapta dünya malı uğruna kalbinin İslam'a fazla ısınacağını bilip bu yönde içtihatta bulunduğu için ne yapmıştır? Daha çok mala mülke meyledenlere zekattan, müellefetül kuluptan vermiştir. Ayrıca müellefetül kulubun mümin olma şartı yoktur zaten. Zekat verilecek taifeler içerisinde kalbi İslam'a ısınacağı umulan kimseler kafir de müşrik de olsalar zekattan verilir. Ama kimileri de vardır ki aleyhisselam onların İslamları, teslimiyetleri hususunda ne yoktur? Böyle bir endişesi yoktur. Ona ne yapmayabiliyor? Diğerlerine verdiği kadar vermeyebiliyor veya hiç vermiyor. Burada olduğu gibi. Aleyhisselam işte kalpleri ısınır gayesiyle bir taifeye zekat mallarından verirken fetarake Resulullahi raculen bir adama terk eder. Yani ona vermez. Huve halbuki o adam a'cebuhum ileyye. Sa'd diyor ki onlar içerisinde benim en çok ilgimi çeken, bana en çok hoş gelen kimseydi diyor. Aleyhisselam ona vermedi diyor bir şey.
Halbuki benim gözümde değerliydi diyor. Fekultu ya Resulallah. Ben de dedim ki ey Allah'ın Resulü. Mâ leke an fulanin. Mâ leke. Neden sen an fulanin falandan vazgeçtin yani? Ona bir şey vermiyorsun dedim. Fevallahi Allah'a yemin olsun ki inni le arahu mu'minen. Ben onu gerçekten mümin olarak görüyorum. Ama sen ona bir şey vermiyorsun. Kale aleyhisselam da ev müslüman. Belki de Müslümandır diyor. Vallahi ben onu mümin görüyorum diyor Resulullah aleyhisselam ev müslimen ya da Müslüman de diyor. Fesekettu kalilen. Bir süre sustum. Sümme galebeni yine bana galip geldi. Ma a'lemu minhu. Onu hakkında, o adam hakkında bildiğim bazı malumatlar yine bana galip geldi. Yani onun hakkında benim adıma hayranlık uyandıracağı vasıfları, özellik ve nitelikleri ne yaptı? Bana galip geldi. Fe'udtu limekaleti. Sözümü tekrarladım aleyhisselama. Fekultu dedim ki مَا لَكَ عَنْ fulanin. Ey Allah'ın Resulü neden falana vermiyorsun bir şeyler? Fevallahi inni le arahu mu'minen. Vallahi ben bu adamı mümin biliyorum. Güzel bir imana sahip diye biliyorum. Fekale aleyhisselam de ev müslimen. Belki de Müslümandır buyurdu. Sümme galebeni ma a'lemu minhu. Sonra tekrar onun hakkında bildiklerim bana galip geldi de ve ade Resulullah aleyhisselam da tekrar sözünü ne yaptı? Tekrarladı. Sümme kâle ya Sa'du. Sonra dedi ki ey Sa'd, inni le u'tir racul. Ben bir takım adamlara bir şeyler veririm zekattan. Ve gayruhu başkaları ahabbu ileyye minhu. Başkaları bana daha sevimli geldiği halde onlara vermem de ben başkalarına verebilirim. Haşyeten korktuğum için en yekubbehullahu finnari. Allah kendilerine bir şeyler vermediğimde iman etmeyip de cehenneme yüzüstü atılmalarından korkarak ben bir taifeye bir şeyleri verebilirim. Ama halbuki başkaları bana daha sevimli de olabiliyor diyerek durumu izah etmiş. Bu hadis içerisinde şunu anlıyoruz ki kimsenin kalbindeki imana gerçekten bu mümindir şeklinde şahitlik edemeyiz. Resulullah Aleyhisselam Sa'd'ı bundan nehyetmiş ama zahiri hali itibariyle İslam'ın şartlarını ve rükünleri kendisinde mevcut olduğu için ona Müslüman de şeklinde bir yol göstermiş. Sonra bazı ayetler zikredilebilir. İman ve İslam'ın aynı şeyler olduğuna dair böyle bir farazi bir itiraza cevap verecek. Diyor ki وَلَا يَدُلُّ قَوْلُهُ تَعَالَى. Şu ayetler diyor iman ve İslam'ın aynı kavramlar olduğuna delalet etmez diyor. Bir gün önünüze getirirlerse. فَأَخْرَجْنَا çıkardık biz böylece. مَنْ كَانَ ف۪يهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Orada bulunan müminleri biz oradan çıkardık. فَمَا وَجَدْنَا ف۪يهَا. Orada bulamadık. غَيْرَ بَيْتٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Müslümanlara ait bir evden başka bir şey bulamadık. Değil mi?
Ale teradufi beynel İslami vel iman. İslam ve iman kavramlarının teradüfüne yani eş anlamlı oluşuna la yedullu kavlu teala. Bu ayet delalet etmez. Şimdi ayet açıklanıyor burada. Ve inneme yedullu ala, ayet ancak şuna delalet eder. Enne ehle zâlikel beyti. Bu beytin ahalisi, ev sahipleri ve hum âlü Lut aleyhisselam. O beyt ashabından kastedilen Lut aleyhisselamdır. Onun ailesi, halkıdır, ev halkıdır. Kânu mevsûfîne bil İslami vel imani. Bunların hem İslam hem de aynı zamanda imanla vasfedilmeleri mümkündür diyor. Ve hâzâ, bundan da la yelzemu lazım gelmez minhu teradufuhuma. İman ve İslam kavramlarının aynı şey olduğu lazım gelmez. Ve hasaten ba'den nususi, özellikle naslardan sonra es-sabikati sarihati, açık ve önceden geçen bit tefriki beynehuma, iman İslam kavramları arasındaki farkı açıkça koyan naslardan sonra böyle bir ayetle ne yapmayın, itiraz etmeyin diyor. Çünkü ayette her ne kadar فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ ف۪يهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ, orada biz herkesi çıkardık, müminlerden olan herkesi. فَمَا وَجَدْنَا ف۪يهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ, orada Müslüman bir ev ahalisinden başkasını bulamadık. Hani diyor ki şöyle itiraz gelebilir. Burada müminler oradan çıkarılıyor. İşte bir ev halkından başka Müslüman bulamadığından bahsediyor ayet. Olabilir diyor. O ev halkı hem iman sıfatına sahiptir hem İslam sıfatına sahip olunca bir yerde onlardan mümin diye bahsedilmiş, bir yerde de İslam diye, Müslümanlık diye onlardan bahsedilmiş. Ne yapıldı? Bu görüşün arası, iki ayetin arası böylece cem edildi. Bir diğer mesele imandan bahsetmişken el istisna'u fil iman. İmanda istisna meselesi. Beynel cevazi vel men'i. Caiz oluşuyla mena, caiz olmayışı arasında istisna. İstisna ne demek? Emme meseletul istisnai fil iman. İmanda istisna meselesine gelince vahiyen yekulel mu'minu, müminin şöyle demesidir. Ene mu'minun inşallah. Ben inşallah müminim. İşte istisna dediğimiz husus bu. Bir kimsenin bu tabiri kullanması. Fakat ihtelefe fihel muslimun. Müslüman alimler bu konuda ihtilaf etmişler. Böyle bir ifade caiz midir, değil midir? Ben inşallah Müslim, müminim dediğin zaman <clears throat> bir bakıma şüphe uyandırıyor gibi iman kesin kanaat gerektirir, değil mi? Bir yandan ben inşallah müminim dediğinde sanki imanın bütün rükünlerini kemaliyle yerine getiriyormuş gibi özgüvenle söylemiş bir şey. Müslümanın halbuki son halini bilmediği için neyle ümit ve korku arasında kalması gerektiğine dair naslar göz önünde alındığında bu da büyük bir iddia gibi duruyor, değil mi? O yüzden alimlerin bazıları bilakis inşallah müminim demesi daha iyi olur demişler.
Haliyle inşallah ben müminim ifadesi birileri açısından biraz şüpheye yakın gibi görülürken birileri açısından da mütevazi ol ve imanını bununla birlikte zikret denmesine sebep olmuş. Haliyle imanda istisna caiz mi değil mi tartışılmış. Birincisi, minhum men ceale hâzel istisnâ'e vaciben. Bazı alimler böyle bir ifade kullanmanın vacip olduğunu söylemiştir. İnşallah müminim demen lazım demiş. Feyecibu ala kulli mu'minin. O halde her mümine vacip olanın en yekule şöyle demesi gerekir. Ene mu'minun inşallah. İnşallah ben müminim Allah dilerse. Feize lem yekul zâlike kâne âthimen. Vacip olduğuna göre bunu söylemeyen, böyle ifade etmeyenler günahkardır. لِأَنَّهُ تَرَكَ هَذَا الْوَاجِبَ. Çünkü bu adam bir vacibi terk etmiş. Ve hüccetuhum ala hâzâ. Buna dair delilleri i'tikaduhum şu itikatlarıdır. Ennel imane, iman nedir? Huve mâ mâte aleyhi sahibuhu. Sahibinin üzerine vefat ettiği o son itikattır diyor. İman dediğin şey. Vel mu'minu la ya'lemu. Mümin de bilmez ki ala mâzâ seyemutu. Ne hal üzere öleceğini mümin bilmez. Ve la keyfe setekûnu hatimetuhu. Hatimesinin sonunun nasıl olacağını da bilmez. Ve lihâzâ bundan dolayı yuallikul emru. Bu işi ne yapar? Talik eder, bağlar ale meşiyetillahi. Allah'ın meşiyetine bağlar. Bi'tibaril mustakbelil mechhuli lehu. Kendisine göre o meçhul olan müstakbel gelecekten dolayı geleceği bilmediği için inşallah müminimdir yani. Çünkü o da son halini bilmemekte. Böyle delil getirmişler. Ve hüccetu meydan, ayrıca diğer açıdan bir başka delilleri de ennel imanel mutlaka, kamil iman yani. Ennel imanel mutlak, mutlak iman. Kamil iman huve fi'lu ma emarallahu bihi. Allah'ın emirlerini yerine getirme ve ictinabu ma nehallahu anhu. Allah'ın yasakladığından sakınmadır. Fe in lem yestethni bi kavlihi inşallah. Eğer bir kimse inşallah diyerek imanda istisnaya gitmese kâne fi hâze, bu ifadesinden inşallah çıkarıp da ben müminim dediğinde diyor. Kâne fi hâze, bunda ne olur? Tezkiyetun lin nefsi. Nefsi sanki tezkiye etme var. Sanki kendi nefsini çok iyi şekilde temize çıkarıyorsun gibi. Ben müminim. Halbuki Allah Teala la tuzekku enfusakum belillahu yuzekki men yeşâ. Kendi nefsinizi temize çıkarmayın. Bilakis Allah kişiyi temize çıkarır demişler. Ve hâze menhiyyun anhu. Bu da okuduğumuz ayet itibariyle yasak bir durum. Kendini temize çekme diyor. Anlaşıldı mı? Bir kişi ileride halinin ne olacağını bilmediği için ayrıca kendi nefsini de tezkiye etmeme adına inşallah müminim demesi vaciptir diyenler var.
Diğer taraftan وَمِنْهُمْ مَنْ جَعَلَ هَذَا الْاِسْتِثْنَاءَ مُحَرَّمًا. İnşallah demek haramdır. Değil mi? Adam akıllı müminim desene diyor. Şüphe mi ediyorsun? Bakış açısıyla bakanlar. لِأَنَّ قَوْلَ الْمُؤْمِنِ. Çünkü müminin kavli ene mu'minun inşallah sözü manahu bunun manası ennehu şâkun fi imanihi. Bu adamın imanında şek ve şüphe duyduğuna ne yapıyor? Delalet ediyor. Ve la yecuzu lehu. Caiz de değildir onun için en yeşukke fi imanihi. İmanda şüphe caiz midir? Değildir. Liyennel imane ma'rufun. Çünkü iman dediğin husus belli. Tarifi belli. Ve hakikatu ma'rufetun. Onun hakikati de belli. Fekeyfe yeşukkul mu'min. O halde bir mümin nasıl şüphe edebilir? Fi şey'il ma'ruf. Bilinmesi gereken bir şey hakkında demişler. Değil mi? Bunlar da böyle yaklaşmış. Eğer imanın tanımı, sınırları ne olduğu belliyse, sen o imanı yerine getirdiysen daha ne diye inşallah diyorsun ki şüphe mi ediyorsun demişler. Bu açıdan haram görmüşler. İmanda istisna olmaz. İman yakin ister. Tarifi, hudutları bellidir. İçindeysen içindesin, dışındaysan dışında. İçinde olduğun halde imanın ne yapma diyorlar? İnşallah demene gerek yok ki. Çünkü bu bir nevi şüphe uyandırıyor. Halbuki imanda şüphe olmaz demişler. Bu ikinci görüş sahibi, haram görenler. Üçüncü görüş de وَذَهَبَ آخَرُونَ اِلَى tafsil. Diğerleri tafsilata gitmiş. فَلَمْ يُجِيبُ el istithnâ'e mutlakan. Mutlak anlamda istisnayı vacip de görmemişler. وَلَمْ يُحَرِّمُوهُ mutlakan. Mutlaka haram da dememişler. Mutlaka vaciptir, mutlaka haramdır gibi kesin kanaate varmamışlar. Ve inneme fassalu fil emri. Mevzuda tafsilata girmişler. Demişler ki فَاِذَا أَرَادَ الْمُؤْمِنُ بِالْاِسْتِثْنَاءِ. Bir mümin istisnayla inşallah ben müminim demekle murad ederse eşşekke fi imanihi, imanında şüpheyi murad ederse fehâzâ haramun ve lâ yecûzun, haramdır ve caiz değildir tabii ki. Liyennel imane, çünkü iman var ya la budde fihi, onda mutlaka olmalı minel cezmi vel yakin, kesin ve kararlılık olmalı. Ve lâ yecuzu şekku fihi, imanda şek olmaz. Ve in erade bi kavlihi, eğer ben inşallah müminim sözüyle şunu kastetse, ene mu'minun inşallahla, ennehu onun mimmen hakkaka erkânel imani, imanın rükünlerini tahakkuk ettirdiği kimselerden olduğunu kastederse, lakinnehu, ancak o la ya'lemu akibetehu ev mustakbelehu, akıbetini ileride ne olacağını bilemiyorsa ki öyledir. Ev ennehu lem yettasif, ya da muttasıf olmamış bi kulli sıfatilleti, her bir sıfatla ki ahbarallahu anha, Allah'ın kendisinden haber verdiği bir müminde olması gereken sıfatların tamamına sahip olmadığı için, geleceğimi bilmiyorum, önümü göremiyorum, gaybı Allah bilir, sonum nice olur bilmiyorum dediğinden dolayı bir adam inşallah müminim derse, şu anda müminim, sonumu bilemiyorum şeklinde derse fâzel istisnâ'u caizun.
Niyeti de bu olursa bu da caizdir demişler. وَلَيْسَ فِيهِ شَكُ fil iman. Çünkü böyle bir adamın kullandığı istisnada ne yoktur? İmanda şüphe yoktur. Anlaşıldı mı? Niyetine bakılır yani. Muradına bakılır. Muradı şekki ifade ediyorsa haram olur. Muradıyla tevazuen imanda geleceğe dair sonunun, akıbetinin belli olmadığını ve buna dair korkusunu ifade ediyorsa caizdir demişler. وَالرَّاجِهُ huve hâzel kavlu. Racih olan da budur. لِيَنَّهُ يَدُلُّ عَلَى التَّوَسُّطِ وَالْاِعْتِدَالِ. Denge ve i'tidale delalet ettiğinden dolayı bu görüş sahipleri daha isabetlidir. Ve hayrul umuri evsatuhâ. Ve biliniz ki işlerin en hayırlısı dengeli olanıdır. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.